Seen the beauty through the
Şimdi şuraya bir...
Bir de şöyle saçma bir şey var.
Abi ya ne yapıyor bu minyonlar oğlum?
Stun yiyen birini havaya kaldırıyor. Pasifiyle vuruyor.
Minyonların dodge'unu gördünüz mü? Minyonlara bak sen ya.
Aynen.
Oğlum minyonlar dodge attı lan bana. Ha, minyon harita bakıyor.
Ornn geç geldi mi? Rakip jungle nereden başladı arkadaşlar? Atlayacağım.
Erken geldi ya, geç gelmedi.
Nice.
Güzel.
Gözünüz yampiri olsun.
Tamam.
Yampiri yampiri.
Canınız az bizim de ama ona göre. Buraya perma push atalım artık.
Minyonların canı öyle bir gidiyor ki böyle ikisi üçü aynı anda gidiyor, hiçbir şey yapamıyorum.
Ya ben pushladım, tamam. 1100 gold'la.
Atiklik çektim bu arada.
Bak dodge atıyor, bak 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 farm'a bak.
Güzel.
Oğlum faker lan bu farmlar.
Atiklik hemen bitti.
Oğlum böyle dodge atamayan oyuncular var lan.
Milyar değil. Hızı var yani, çok derken o yüzden çok mobil olmayan dedim. Ryze'ın hızını kullanan kullanıyor yani. Ryze base attı.
Surprise. Büyük minyon var.
Level 4 base attı değil mi o?
O minyonu Q ile almam gerekiyor.
Aynen. TP attı aynen. Tamam.
Güzel.
Ejder'e direkt gireceğim.
Aslında var ya, Shyvana'nın şeyini bozmam lazımdı benim ya.
Savaşçımız var mı burada?
Neyse gitmiştir zaten.
Varmış.
Farmları biraz temizleyeyim.
Tamam.
Onun base'ini bozmam lazımdı.
Bir de ben item almadım daha kanka.
Go go go.
Oynadık buraya, oynadık.
İtemim yok ama umarım bir boka yararım.
Oha, Q full la bu.
Yok, kestik.
Vurdu hasara bak. Bir altı olalım. Bu arada Ornn altta kesebiliyor ya bazen.
Doğru zamanda gelindi. Doğru zamanda doğru yerdeydi.
O W'su, R'si falan şey bırakıyor ya.
Şu an Nanofer'de
Ne pasifiydi o? Kavruk pasifi.
Trip.
O bayağı vuruyor.
Item almamış bir Nanofer.
Direkt sadece o pasifle bile yarı can koyabiliyor yani.
Şu anda item alacak.
Daha item almadan böyle uçar.
Acaba hiç base atmadan şey yapar mıyım?
Abi görmediniz mi?
Ha, ejder gitti.
Aa gitmişsiniz ki.
Hiç base atmadan
Base'e
Canı azdı
tırpanı
attık ya.
sanki.
fuller miyim?
Canı çok azdı. Ya o fight'ın bedeli olacaktı ve oldu ya.
Onu deneyeceğim lan.
Güzel flash bu arada.
Çünkü öyle yapınca hem XP'de de öne geçiyoruz.
Neden geldi? Tamam.
Hem de bayağı gold'da da öne geçiyoruz.
Geliyorum ben de.
Şimdi jungle gelirse bana direkt ulti atacak Ornn. Abi minyonlara bak.
Düz vuruşum da bu arada E-Sinkler'de pasifim olduğu için.
Ne yapıyor lan o arka tarafta?
O da güzel bir detay.
Okey.
Üzerine mi çekiyor? Freeze'liyor, ne yapıyor?
Yani şuradan yandan her an girebilirim. Şu farmlar biraz azalsın da.
Onu savaşta da keserim.
Voli kanka ne zaman alt oluyor?
Sıkıntı yok. Alana sağda çakıyor ya.
Böyle arada bir vuralım.
Bir tane yetişirim.
Tapa geliyorum şimdi.
Tamam.
Geldim tapa abi. Girebiliyorsan gir.
Ryze yok, topa geliyor olabilir, dikkat.
Kaçıyor ya. Kaçıyor.
Çıkalım ya. Zorlamayalım. Çok para var.
Geri döndü. E'sini bozdum.
Ben de altı
E'sini bozdum. E'si yok.
Adam oyunda yardımcı oluyor.
Ya ulti atmak istemiyorum ya. Bekle, şimdi atmayacağım. Şimdi atmayacağım.
Level var, niye küfür ediyorsun oğlum?
Şimdi atacağım. O flash'ına beklettim ultiyi.
Brand dışında hangi char oynarsın?
Temiz.
Brand dışında hangi char? Bard dışında diyorsun herhalde. Bard dışında hangi char oynarım? Vallahi Alistar oynuyorum ya. Support'ta çok güçlü diye.
Öğretim mi Alistar sana?
<laughs> Kanka
<laughs> Gel Alistar vs.
valla videomu gördüm bilmiyorum yani. Görünmez Twitch'i kaldırma falan filan.
Şans.
Değil bu arada ya, ona da şans demezsin. Oyun bilgisi kardeş.
Bu arada base atmadığımın farkındasınız. Atmayacağım base'i.
Bu arada şaka maka Robogot hakikaten iyi Alistar oynar.
Amacım eyvallah. Şu an dönmememdeki amaç şu.
Vadiye gidiyorum ben.
Tırpanı fulleyeceğim. Derken bile minyon kaçırıyorum.
6 oldum.
Okey. Ben de altıyım.
Sivri tutamam ama Rakan
Düz durduğun anda keserim.
Ama orada çok güzel E'sini bozdum ya onun.
Bir slow yeter.
Onun feleğe şaştı şu an. Aldı 30 milyon.
Shyvana'yı da gördük topside'da.
hangi ligdesin? Şu an Elmas 4. 3'e çıkmıştım geçen gün de. Daha doğrusu serilerdeydim.
Alamet alır mıyız? Bir başlayalım ya bakalım.
Oraya bak. Attım E'sini.
Çarpı yok ona göre.
Bak atmadı yani. Ultini neyse.
Bir sorun olmaz ya.
Vlad da yok.
Kullanmadı kullansa. Rakan'ı counterlıyorum.
Ultisini atamadı.
Rakan'ı counterlıyorum bu arada ben. Onu söyleyeyim de.
Okey.
Ulan var ya.
Ulti ve tek E ile dojlaması sıkıntı Sivir'in ya.
Aa, resetlendi, resetlendi, resetlendi.
Aynen.
E'si yok.
Sivirin mi?
Oy oy ya.
O gerçekten sıçrattım ya.
Burayı ne biçim eritiyorum lan. Baksana. Çok güzel yaptık düzeni.
Bir adım geri var. Bir adım geri.
Mert'cim geçmiş olsun canım. Bu arada arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Depremde herhangi bir yara alan veya işte akrabaları sıkıntılı olan veya kimseden korkan bütün insanlara geçmiş olsun dileklerimi
Kuleyi var ya 10 numara erittik ha.
Oynar.
sunuyorum BardingGames olarak.
Şuradan bir iki tane daha alırsak. Oha direkt yok etti lan.
Bir adım geri atsana.
Biraz şuradan bir tur şey yapalım.
Nice. Flash'ını aldı.
E gelecek.
Bakalım şuraya.
Abi şu an başlayabiliriz istersen.
Kanka ben kill aldığım zaman benim ace kullanıyor.
Alamete mi?
Aynen.
E sıfırlanıyor değil mi?
Ho!
Aynen. O yüzden her kill alışında onu düşünerek pozisyonu değiştirebilirsin bana.
<laughs> Havada bozdum adamı. Ay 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 ay.
Tamam olur.
İki direğesini bozuyorum var ya.
Geldim.
Ama çok vuruyor lan adam. Çok fena vuruyor hasarı falan.
Ölürmüşsün bu arada böyle atmasan. Farma. O yüzden mutlu oldum.
Geldim.
Aynen öyle. Bir yardım var mı buraya?
Şimdi bir tur atayım bunun etrafında.
Uzaktayım ben ya şu an. Abi deniyor.
200 vuruyormuş var ya odaklandığı zaman. Ya ama
Yetişmeye çalışıyorum sana, oyalayabiliyorsan öyle.
kestim ben bunu.
Ölmem ölmem. Ölebilirim.
Ya oğlum bu nasıl hız?
Geldim şeye dive gireceğim.
E'nin menzilinden çıktı adam.
Ultim kaçırdım. Bir tık geri yüklerim gitti.
Çok güzel.
Ryze bota geliyor bu arada.
Bizon Kral.
Sen al onu.
Canımsın. Teşekkür ederim sabların için.
İlk kuleyi aldık.
Prime'da sub olmuş. 3.
İlk kuleyi bot almış lan.
ayın kutlu olsun.
Peki şurayı alır mıyım ben? Oha
Ay
Oy kanka.
Shyvana 2'deki.
Aslında evet.
güzel oturduk. Güzel oturduk. Ya W bastım basamadım yani mana gittiği için.
Oğlum Ornn gelene kadar bu kuleyi alıyormuşum daha.
Yoksa o E'sini engelliyordu.
Tek seferde 10 numara olmaz mı?
Bu arada AD Shyvana ha.
Evet.
Abi Ryze gelecek ya. Ryze bana gelecek.
De büyüyle kesmiş yine.
Çekilişi açıklayacağım canlarım, merak etmeyin. Yarın hem çekilişi açıklayacağım hem de çekiliş reklamı yapacağım. Cumartesi ya yarın.
Oo, Shyvana geldi.
Ultisi yok tabi, görüyorsun tabi ultisi olmadığını.
Voley voley.
Direkt girelim.
Bizden tarafa atma. Yavaş oyna Bart, senle oynarız burayı. Şuraya doğru aynen.
Hay anasını ya.
Buluşalım. Bana E verebilirsin buradan.
Atacaktım da atamadım.
Yaklaşsana bana.
Sivili kestim.
Ulan o ulti tutsaydı var ya 10 numara olacaktı ya. Güzel ama hepsini kestik.
Allahu Ekber.
Güzel fight'tı, güzel. Ne yapıyorsunuz lan orada?
Hadi oğlum dilenme artık.
<laughs>
Geliyorum ben de, geliyorum Samira.
Aynen bak. Şurada biri var. Voley sen de gelemez misin ya buraya?
Kaç.
Gelemem de para biriktiriyorum.
Aha burada abi. Oo. Ben çıktım. Ya da çıkmadım.
Ya saçmalık bu.
Hiç hasarım yok ya.
Bir can.
Keşke dönmeseydim.
Sivir bir canla kaçtı.
At oğlum Ornn ultini. At da bir hatırlayalım.
Oo.
Ulan içeride kaldım. Çok içeride kaldım.
Ornn ulti.
Helal be oğlum.
Aa yok lan, hiç sıkıntı yok. Ya oğlum niye flash?
Ay olsun.
Flash attı, ne yapıyor?
Şivana'dayız. Şivana'dayız.
Nice. Dönüyorum.
Arkada ne oluyor arkada?
Diğer
Abi kimse neden yok ki burada?
Çağırdım adamları. Gelmediler. <laughs>
Adamlar da
Bir tek senle ben girdik.
Çağırdım ama
<laughs>
davetime icap etmediler peki abi.
yakalandım.
Aa.
Kötü TP oldu.
Bu nasıl gitti oğlum oraya? Lan çok dağıldık.
Aa, çok kötü oynadım ya.
Aynen aynen. Agro çok dağıldı.
Abi orada Shyvana'yla Ryze'a biz fokusluyoruz.
E'den deseydin biraz aldık biz orayı.
Çık çık çık.
Nereye gittiniz ki yani?
Biz de sivrideydi gözümüz ya. Nice.
Öyle artık be.
Sen daha pasifin olsa almıştın ya.
<laughs> Ben ona niye bastım?
Vallahi.
Ben ona niye bastım?
Bizden çok ayrı gittiniz ya.
<laughs> Oğlum tüneli yanlışlıkla girdim ben. Tüneli misklik attım.
Baktı bak.
Bak KS'ye bak, izleyin KS'yi. Gel bakayım buraya.
Baba.
Gel buraya.
Gayet iyi.
Dedim KS'ye geliyor diye.
Ultisi var abi.
Ay ölebilirim.
Bam!
Nice.
Oy! <laughs> Ne güzel
Baron baron baron.
Baron.
KS'ler, ne güzel KS'ler. Aha kule aldım lan.
Ufak bir çanta hazırlayın. Kurabiye murabiye şey bisküvi falan koyun içine.
O ne güzel. Barondayken kule alıyorum.
Su mu bilmem ne. Ve eski dandik bir Nokia telefon koyun.
Evet, teşekkürler yoncular için.
iPhone değil. Hakikaten bak hatlı.
Bugün 16 level olacağız mı ya yoksa?
Çok önemli.
Ryze'ı göndermişler.
Otelim o zaman. Savaş
Ulan Ryze, seni bir indiririm var ya şu an.
Savaş vermeyin arkadaşlar otelin.
Tamam. Samira bota indi arkadaşlar, bilginiz olsun.
Gel gel, az, az daha gel. Gel. Çakal seni.
Bak direkt geberiyor adam.
<laughs> Üzerine koyacağım flash'ı da direkt ölecek ya.
Öldü o. Ben ne öldüm?
Bir iki ne yapalım?
Aa gitmiş lan. Güzel ward. Var mı da?
Ultim duruyor. Urgot gelirse harcarım.
Ya birader bir git ya. Ne ara refleks gösterdin lan ona sen. Güzel. Adam gördün mü? Hemen E attım. Direkt ultime flash attı. Güzel refleks.
Can çalmam lazım.
Birebir de sivri kestim ya.
Ejder'e koşalım mı?
Drake var, ölmeyin de Drake.
Abi saçma ya, çok güçlü.
Ne vuruyorum lan öyle.
Şunu ben alayım mı?
Ulan bir dışarıya gider diye önüne attım. Dümdüz oynadı adam.
Kanka oynarız buraya.
Baba ne yapıyorsun sen?
Kanka Ryze geldi, dur. Kanka dur.
Koş koş koş.
Adam benimle bir atabileceğini düşünüyor herhalde.
Aa fuck.
Aa,
Kanka arkadakileri tuttum ben.
Aa Ryze AFK kesin abi.
Aha. Yürüyecek sandım lan.
Aa, <laughs> ondan alamadım bir şey.
bir tek birbirimizi sildik.
Oy. Lan ben kule tankıyorum.
Güzel.
Gayet iyi. GG.
Kalın geldik ya.
Evet biraz kalındık.
GG.